O gün insanlara bir emir verilir. Grup grup olun bugün. Herkes kimin safında yer aldıysa dünyada, bugün burada da o grubun içerisine girsin. O gün insanlar amelleri kendilerine gösterilmek için bölük bölük olurlar, grup grup olurlar. Kimisi peygamberlerin safında yer alırken, insanların kimileri Ebu Cehil'in, Firavun'un, Nemrut'un, Karun'un safında yer alırlar. Kimileri İbrahim Aleyhisselam'ın tarafında yer alırken, kimileri Allah düşmanlarının yanında yerlerini alacak. Kimileri sürüne sürüne gelirken, kimileri zillet içindeyken, kimilerini melekler gölgeleyecek. Kimileri Allah'ın arşının altında istirahate çekilirken, altın ve gümüşle süslenmiş tahtlar üzerinde otururken, kimileri perişan bir vaziyette gırtlaklarına kadar terin içine batacaklar. Kimileri o gün huzurludur ve mutludur ama kimileri toprak olmayı isteyecek, hayvan olmayı isteyecek. Ya leyteni kuntu turabe. Kimi insanlar ya Rab ne olur beni toprak yap, ne olur ben cennet de istemem, beni yok et diye feryat ederken, kimi insanlar şöyle feryat edecek. Fesevfe yed'u subura. Ey ölüm, ey helak, neredesin? Bu şekilde feryat edecek. Veya Allah emir verdiği zaman dünyadayken kime göre ve nasıl bir hayat yaşıyorsanız o grubun içine dahil olun dediği zaman biracıların hepsi bir tarafa toplanacak. Zinacıların hepsi bir grup olacak. Faizcilerin hepsi bir grup. Hırsızların hepsi bir grup. Allah düşmanlarının hepsi bir grup. Ahir zamanda garip olan Müslümanlar bir grup. Herkes bir grubun içine mutlaka girecek. Şimdi soruyoruz, siz hangi gruptansınız? Dünyadayken kimin safında yer alıyorsunuz? Dünyadayken kimi seviyorsunuz? Neye göre bir hayat yaşıyorsunuz? Bilelim ki dünyada neyin içindeyseniz, hangi safta, hangi gruptaysanız yarın Allah sizi o grupla, o toplulukla haşredecek. Öyleyse gelin ey Müslümanlar, Kur'an ve sünnet safında yer alanlardan olalım. Allah'ın razı olduğu, çevresini Muhammed Aleyhisselam'ın pratik hayatıyla çizdiği o hayatın içinde biz de yerimizi alalım ki yarın mahşer meydanında Allah Resulü Aleyhisselam'la beraber olalım.